Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir içerikle daha karşınızdayız. Evet abi, bugün e, TEHLİKEDİ'NİN karanlık hali nasıl alınır onu size göstereceğim. Her detayına kadar göstereceğim abi. E, ilk önce şöyle bir savaş biletine geliyorsunuz. Bakın sol üstte gördüğünüz gibi ajanlar var. Ajanlara tıklıyorsunuz ve e, tehlikeli var. Devam et diyoruz. Abi gördüğünüz gibi hem aydınlık hali var hem de karanlık hali var. Ee, ben karanlık halini seçtim. Ee, yani seçeceğim. Ee, neden? Çünkü abi karanlık hali bana daha iyi geldi. Siz isterseniz aydınlık karanlık, o size kalmış. Ben karanlık seçtim. Ee, ve arkadaşlar bu karanlık hali nasıl alınır size onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi karanlığa balık götür diyor. Yani bu ne demek? Ee, eğer İzbandut'un e, karanlık hali nasıl alınır videosu onu izlediyseniz Ee, onunla birebir aynı diyebilirim. Ee, balık alıp karanlığa götürüyorsunuz abi. Gerçekten bunu size hani haritaya gidince detayına kadar göstereceğim. Hemen şöyle geri gelelim. Ee, dediğim gibi abi haritaya gelince her şeyi göstereceğim. Gerçekten çok kolay bir görev. Hani e, bir iki maçta yapılacak bir görev. Evet arkadaşlar, o zaman lafı daha fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen geldik. Şöyle gördüğünüz gibi e, kumlu kıyılara, aman kayalık kumsala doğru atlıyoruz. E, peki neden kayalık kumsala doğru atlıyorum abi? E, birazdan göstereceğim. E, görevde demişti ki e, balıkları al ve karanlığa götür demişti. Birazdan inince hepsini göstereceğim abi. Evet abi, şurada gördüğünüz gibi karanlık postası var. Hemen şöyle yanına gittiğimizde bakın abi, koyulabilecek eşya yok diyor. Yani bu ne demek? Ee, sadece balık koyabiliyorduk biliyorsunuz. Ee, bizde balık olmadığı için koyamıyoruz. Hemen şuradan oltamızı alalım. Ee, bu arada arkadaşlar e, bu kayalık kumsalda artık şansınıza kalmış. Hani ben burada bayağı bir su olduğu için göstereceğim. Hemen şöyle balık yeri bulalım. Evet abi, gördüğünüz gibi yerimizi bulduk, oltamızı attık ve balık gelmesini bekliyoruz. Hani silah da geliyor artık, o şansınıza kalmış. Gördüğünüz gibi bir tane balığımızı aldık ve gidiyoruz abi. Ee, görevde demişti ki balığı karanlığa götür ve yerleştir demişti. Hani dediğim gibi gerçekten çok çok kolay bir görev. Hani e, kolay dediğim aslında bir iki maçta olacak bir şey. E, sadece artık hani sizin balık tutmanıza kalmış, adamlar gelmezse çok çok iyi. Hemen şöyle balık yerimize doğru gidelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuna eşya ver karanlık diyor. Kareye uzun basıyoruz ve gördüğünüz gibi abi karanlığa balık götür görevimiz tamamlandı. E, tam tamına on tane götürecektik abi. E, ben videoya kolaylık olsun diye, yani video o kadar e, hani uzun sürmesin diye yaptım. E, bundan tam tamına e, on tane balık toplayıp karanlığa götüreceksiniz abi. Peki bu karanlık noktaları nerede var? E, size onları hemen göstermek istiyorum. Hani kayalık, kumsal ve bir sürü yerde var. Hemen şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, görevimiz bu kadardı. Tehlikeliyi de aldığımıza göre lobimize geri dönelim. Evet arkadaşlar, lobimize geri döndük ve gördüğünüz gibi karanlık tehlikedimiz bizi bekliyor. Gerçekten çok güzel bir tarz abi ve arkası varmış yün yumağı diye gördüğünüz gibi. Hemen şöyle gelelim. Dediğim gibi abi gerçekten görevler çok kolay ve çok çok güzel bir görev. Ee, hemen şöyle sırt üstünde alalım. Hop abi, karanlık haliymiş bu da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın diyorum. Evet abi, videomuz bu kadar. Herkese görüşürüz. Bye bye.